Sezai Karakoç yüzünden nasıl dayak yedim? Sokak aralarında çekirdek ve uçan balon satıyordum. O ana kadar çok ciddi sayıda kitap okuduğumu söyleyebilirim. Hayal meyal hatırlıyorum. Teksir edilmiş bir kağıtta Sezai Karakoç'un bir şiiri vardı. Ne zaman yorulsam bir kaldırıma oturup onu okurdum. Şiirde Geyve'nin gülleri diye bir satır vardı ve ben kafayı Geyve'ye taktım. Beş kilo çekirdeğin içine yüz çay bardağı küçük çakıl taşı katarsam bu artan haram parayla Elazığ'dan Geyve'ye gidip oradan bir gül koklayıp dönecektim. Tek derdim buydu. Fakat dürüst bir satıcı olarak bu hileyi yapmak içimi acıtıyordu. Evet, bulmuştum. Çekirdek çuvalının içine koyacağım çakıl taşlarını mezarlıktan toplayacaktım. Niyeyse fikir hoşuma gitti. Bütün günümü mezarlıkta küçük çakıl taşları toplayarak geçirdim. Onları bir güzel çekirdek çuvalına karıştırdım ve bir haftalık satış sonunda çekirdekler bitti. Elazığ Murat Turizm'in koltuklarından birinde yirmi küsür saatlik bir otobüs yolculuğundan sonra Geyve'ye ulaştım. Evden kaçmıştım. O zamanlar kimsede telefon yok ve terör devam ediyor. Evdekilerin halini düşündükçe korkuyordum. Ama bir gül koklayıp dönmek için de acele ediyordum. Derken bir bahçeden sarkan gülleri görüp koştum. Hızlı hızlı kokladım. İki tanesini de koparıp tekrar garaja koştum. Cebimdeki güller kadar soluk yüzümle tekrar yirmi küsür saat sonra evimizin kapısını tıklattım. Kapıyı babam açtı. Sonrasını boş verin. Yaşıtlarımın komşu camı kırıp dayak yediği bir zamanda ben babamdan Sezai Karakoç için dayak yemişim, çok mu? Babam bir tane çaktı ve benim suratımda güller bitti ama Sezai Karakoç bitmedi. Onun için evden kaçtım, hile yaptım, dayak yedim ama şimdiki okuyucular Facebook'ta kabul edilmeyince iki sayfa dolusu sitem yazıyorlar. Ne günlere kaldık Allah'ım. Bülent Akyürek.